Ağustos'un sıcağında başladık. Ocak ayının soğuk günlerine geldik. Çok çileler çektik. Şimdi sefa sürme zamanı. Maçtan önce kupa törenimiz var. Herkes buraya eşinden, ailesinden, çoluğundan, çocuğundan, işinden, gücünden fedakarlık yaptı. Bu hocalığımın ilk senesinde bana bu duyguyu tattırdığınız için öncelikle hepinize teşekkür ediyorum.
Bravo, hayırlı olsun.
Gerçekten çok sevgi, saygı çerçevesinde bir sezon bitirdik. Ben size çok teşekkür ediyorum kendi adıma ve hocalarım adına da.
Evet arkadaşlar, evimizde oynuyoruz. Dışarıda eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımız ve güvenen insanlar var. Cami olarak galibiyet istiyorlar. Biz de bu hedefimize ulaşmamız için bu maçı almamız gerekiyor. Sahada futbol adına en iyi şeyi yapacağız. En iyi mücadele yapacağız. Skoru artı 3 puan olarak lehimize çevirmek zorundayız. Kimin ne yaptığı bizi ilgilendirmiyor. Galip geldiği zaman haftanın ne kadar keyifli geçtiğini görüyorsunuz. O yüzden bu maçı almamız gerekiyor. Sahada hepinizden en iyi mücadele istiyorum ve bekliyorum. Ve bunu yapacak kalitemiz, oyuncu karakterimiz de var. O yüzden bu Esenkent maçı için sizden söz istiyorum. Bu maçı almaya bana söz veriyor musunuz? Söz! Hadi bakalım.
Haydi bravo.
Hadi iyi çık, iyi çık, hadi. Hadi sakin. Hadi söyle. Hadi.
Hadi aslanım.
Herkes gel.
Hadi gidelim hadi.
Gel bakayım hadi. Ben şuradan değil gel. Gel gel gel. Gel gel aslan gel. Bütün kulübe burada ya bu sefer. Aferin. Evet arkadaşlar. Gerçekten biz iyi takımız. Bunu her zaman söylüyoruz. Burada şu şampiyonluğu artık resmileştirelim. Beykoz'umuza, Gümüşsuyu camiasına bu güzel şampiyonluğu, bu seneki şampiyonluğu hediye edelim. Bunu da herkes mutlu olsun, herkes keyfini alsın, herkes sevinsin. O yüzden bugün yine sahada şampiyon gibi oynayalım, bu takımın lideri gibi oynayalım. Oyun olarak, davranış olarak, karakter olarak, görüntü olarak bunu hissettirelim. Bu takım gerçekten bu şampiyonu hak etmiş. Oyuncu ahlakıyla, futboluyla, kalitesiyle, skoruyla, her şeyle olduğunu net bir şekilde sahaya bunu yansıtalım. Ondan dolayı her zaman gibi sizden çok net ve kısa söz istiyorum. Sözümüzü alalım ve bu şampiyonluğu 90 dakika sonra ilan edelim. Mustafa abimiz de geldi. Hazır gelmişken onu da alalım.
Hadi çıkalım.
Ha. Tamam mı arkadaşlar? Mustafa abi bir şey ilave ediyor musun?
Ben şöyle söyleyeyim size çocuklar. Bugüne kadar geldik. Karşımızda da çok genç çocuklar var. Tamam mı? Onlara da saygı duyarak biliyorsunuz onlar da şey. Sadece sizden onu istiyorum. Çok genç var karşı takımda. Onlara saygı duyarak rencide etmeden yine galip gelelim. Haftaya da kupamızı alalım. Ondan sonraki önümüze güzel güzel bakalım. Her şey bir 20-25 gün içinde de her şey çok daha güzel olacak. Tamam mı hepimiz için?
Tamam, inşallah.
Tamam mı arkadaşlar? Tekrar hepinize teşekkür ederim. Dediğim gibi biraz saygılı olalım karşı tarafa. Onun haricinde diyeceğim bu. Hadi başarılar. Tamam.
Evet arkadaşlar, tek ve net bir şekilde söz istiyorum.
Bekle abi.
Bu maçı almaya söz veriyor musunuz? Söz! Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. Bu hafta ikinci maçımızı oynuyoruz. Kendi evimizdeyiz. Hafta içinde konuştuk bunları. Önemini biliyoruz. Bu grupta söz sahibi olmamız için bizden habersiz kimsenin hesap kitap yapmaması için bugün kendi evimizde, kendi seyircimizde bu maçı almamız gerekiyor. Kazandığımız zaman hepimiz biliyoruz. Hafta keyifli geçiyor. Günlerimiz, idmanlarımız neşeli geçiyor. Camiamızın herkesin yüzü gülüyor. Bunlar hepsini sayede sahada yaptığımız mücadele karşılığını aldığımız zaman gerçekten herkes keyifli geçiyor. Bugün kendi evimizde iyi bir deplasman havasında rakibe baskıyı yapan, sahada savaşan, ne yaptığını bilen, birbirine uyum içerisinde bir maç istiyorum. Bunun için bir önceki maçlardaki gibi kısa ve net sizden söz istiyorum arkadaşlar. Bugünkü Murat Bey maçını almaya söz veriyor musunuz? Söz!